Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın bu şekilde patiğimiz tabanında kalmıştık zaten en son. Tabanında da ben bu şekilde yaptım. Buraya kadar geldim. Sanırım önceki videoda ilmeklerimizi bitirene kadar dedim ama ben burada küçük bir kesme yapacağım. Sonunda şu anda 5'er ilmeğimiz var. 3'er ilmeğimiz kalana kadar devam ediyoruz. Bu son iki sırayı da yine birlikte yapmak istedim. Bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'u birlikte alıyoruz. Çevirdim. Şişimde bu tarafta 4 ilmeğim kaldı. İpimi arkaya atıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'u birlikte alıyorum. Çevirdim. İlmeklerim 4'er tane kaldı. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'u birlikte aldım. Bu taraf şişimde 3 kaldı. Şimdi şunu da 3 yaptıktan sonra kesiyoruz. İpimi yine arkaya atıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 9 ve 10 olarak aldığımız, şurada ipimiz çıkmış. Son ilmeğimiz 9 ve 10. Sonrası artık böyle olmayacak. 3 ilmek bu taraf şişimde, 3 ilmek de bu taraf şişimde kaldı. Çevirdim, ipimi arkaya atıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördüm bakın. 8, 9 ve 10'u birlikte alacağım. Bu üçünü birlikte. 2, 4, 6, 7 tane ördüm. 8, 9 ve 10.'yu birlikte alacağız. Yani 8 ve 9 orta ilmeğimiz, 10. ise kenar ilmeğimiz. 2, 3. Bu üçünü birlikte alıp bir tane kestim. Çeviriyorum ve ipimi arkaya attım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane ördüm. 2, 4, 6. Şimdi 7, 8 ve 9'u birlikte alıyoruz. 7, 8 ve 9.
Bir tane daha kesmiş oldum. Çeviriyorum. İpim arkada. 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 tane örmüş oldum. Orta ilmeğimde 5 tane örmüş oldum. 6, 7 ve kenardan da 8 birlikte alıyorum. Buradan 2, ortadan 2 ilmek, kenardan da 1 ilmek. Üçünü birlikte aldım. Örgümü çevirip ipimi arkaya aldım. Bakın 2, 4, 6 ilmeğimiz kaldı. Bir tane de burada kesiyoruz. Toplamda ortada 5 ilmeğimiz kalacak. Bu taraf kenarda da bir tane ilmeğim kaldı bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4 tane ördüm. 5, 6 ve 7'yi birlikte alacağım. İkisini ve buradan da birini. 3 ilmeğimi birlikte aldıktan sonra ortada 2, 4, 5 ilmeğim, kenarlarda da birer tane ilmeğim kaldı. Çeviriyorum. İpimi arkaya attım. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4 örmüş oldum. 5 ve 6'yı ikisini birlikte alıyorum. Bu taraftaki ilmeklerimi bitirmiş oldum bakın. Örgümü çevirdim. İpimi arkaya attım. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. 2, 3, 4 tane ördüm. 5 ve 6'yı birlikte alıp bu taraf şişimi de boşaltmış oldum. Şimdi şuralardan ilk başladığımızda hani ipimizi arkaya atıyorduk ya, tırtıklı olsun kenarları diyordum. Şimdi böyle diş diş olduğu için buralardan ilmek çıkaracağız. Bakın şimdi şu şişimin ucunu aldım. Şuradan sayarak 17 tane ilmek çıkarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Benimki zaten tam 17 ilmeğe denk geliyor. Sizinki de kaç ilmeğe denk gelirse onu çıkaracaksınız tabi. Mesela şurada çıkardığınız 17. Şurada zaten fazlalık çıkması mümkün değil de. Ola ki farklı taktığınız şişi yanlış taktınız. Şurada 3-5 tane kaldı. Olmaz. En alttan başlayıp sayarak gidin. Sonra yukarıdan ilmeğinizi takın. Ona göre ayarlayın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmeğimi almışım. Evet. İpimi arka tarafa atıyorum ve örmeye devam ediyorum bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada da aynı işlemi yapacağız.
2, 3, 4 tane ördüm. Şimdi şu ilmeğim, şişimi boşaltmak için bu ilmeğimi şu şişe aldım. Hemen buradan da 17 ilmeğimi çıkarıyorum. 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Evet. Döndüm. Tekrar örgüme kaldığım yerden devam ediyorum. Şu ilmeğimi şuraya aldım. Bakın ikisini birlikte alıyorum. Kenarlarda şimdi ikisini bir, ikisini bir alacağız ki buradaki ilmeklerimiz de bitsin. Evet, ikisini birlikte aldım. Ortada 5 ilmeğim var. Kenarlarda 17 idi. Buradan bir tane aldım. 16 kaldı. Çevirdim. İpimi arkaya attım. 1 örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte alıyorum. Örgümü çevirdim, ipimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte alıyorum bakın. Çevirdim. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte alıyorum. Yine çevirdim. Bu şekilde, evet, bu şekilde biraz devam edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım bakın. 2, 3, 4 ve 5. 5 ve 6'yı birlikte aldım yani. Çevirdim, ilk ilmeğimi alıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte aldım. Bunu da şu son 2-3 ilmek kalana kadar şişlerimde devam edelim. Yani arkadaşlar 4 ilmeğimizi örüyoruz. 5 ve 6'yı birlikte alıyoruz. Bu taraftayken buradan, bu taraftayken buradan, kenarlara yine devam etmiyoruz. Şu tabanda yaptığımız gibi sürekli ortadaki 5 ilmeği örerek geri dönüyoruz. İlk ilmeğimi bakın örmeden alıyorum. 2, 3, 4 ördüm. 5 ve 6'yı buradan alıyorum. Kenardaki ilmek sayılarım eksiliyor. Buradan devam etmiyorum. Örgümü çevirip ipimi arkaya alıyorum. Yine burada 4 tane örüp 5 ve 6'yı birlikte alıyorum. Devam etmeden çeviriyorum. Bu şekilde şişlerimde 3 ilmek kalana kadar devam edelim.
Bakın patiğimiz bayağı şekil aldı. Yani bitmek üzere artık diyebiliriz. Burun kısmı, taban kısmı. Tabanımız da çok hoş arkadaşlar. Ve arka taraf. Şimdi burada şişlerimde üçer tane ilmek kaldı benim. Buradan devam ediyorum. Sonunu birlikte yapalım istedim. 3 bu şişimde, 3 de bu şişimde ilmeğim kaldı. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte aldım. Çevirdim. Normal patiklerde burada da kesme yapıyorum arkadaşlar ama bu bebek patiği olduğu için çok sıkıntılı olmasın. Zaten bir de bağcı olacak ya. O yüzden kesme yapmıyorum burada. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın ortadaki ve kenardaki ilmeğin ikisini birlikte alıyorum. Çevirdim. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte ördüm. Bu şişimde bir ilmeğim kaldı. Çevirdim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı şöyle çevireyim. İlmek sık olduğu için zor alıyorum. 5 ve 6'yı birlikte alıyorum. Bu taraf şişimde de tek ilmeğim kalmış oldu. Yine çeviriyorum bakın örgümü. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte aldım. Çevirdim örgümü. İpimi arkaya atıyorum. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5 ve 6'yı birlikte alıyorum. Bakın burada da ilmeklerim bitti. Şimdi burayı nasıl kesiyoruz? Yine ipim arkada. Bu iki ilmeği birlikte alıyorum. İsterseniz tığ ile de kesebilirsiniz. Ben şiş ile bu şekilde devam ediyorum. İki ilmeği birlikte aldım. Sağdaki ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Bakın iki kez kesmiş oldum. 3 ilmeğim var. Yine sağdakini sola aldım. 3 ilmeğim kaldı. Yine ikisini birlikte alıyorum.
Kestim. Tekrar sağdaki ilmeğimi aldım. Bakın bir kez daha kestim. İkisini birlikte aldım yani. Burada da şu şekilde sağlam olması için tığım olsaydı zincir çekiyor gibiydi yani arkadaşlar. Birinin içinden birini geçirdim. Dediğim gibi tığla da yapabilirsiniz. Kalan ipimi kesiyorum. Şişimi çıkardım. Bakın şimdi bu burada fazla yukarıda duruyor ya. İçine aldığımız zaman bu fazlalık kayboluyor. Patiğimiz bu şekilde. Bağcık yapımını da şimdi göstereceğim. Bunun için de 1-1,5 metre kadar ipimizden isterseniz farklı bir renkte yapabilirsiniz. 1-1,5 demeyeyim de 1,5-2 metre kadar. Şöyle göstereyim. 2 metre kadar ipimizden aldık. 2 kat yapıyoruz. Bu çok basit arkadaşlar. Şu şekilde iki kat ipimizi yapıyoruz. Şimdi istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Bakın ben sol elimdeki ipi kendime doğru çeviriyorum. Benden tarafa. Sağ elimdeki ipi karşı tarafa çeviriyorum bakın. Evet. Sağ elimdekini karşı tarafa, sol elimdekini benden tarafa. Bu şekilde çevirelim, çevirelim, çevirelim. Evet. Böyle kıvrılmalar olacaktır zaten istediğimizde bu. Sonra bir düzeltelim. Kıvrık yerlerini ortaya doğru böyle çekiyoruz. Kıvırmaya devam edelim. Bunun bir sayısı yok maalesef. Sayı veremem. Aynı yönde kıvırmalara devam ediyoruz. Sağdakini karşı tarafa, soldakini benden tarafa. Bunu bu şekilde uzattığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle kıvırmalar var. Ama hala aralarda boşluklar var. O yüzden kıvırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde arada bir çekelim ki kıvırmalar ortaya da gitsin. Hemen sol elimdekini de yine benden tarafa kıvırıyorum, çeviriyorum.
Birazcık daha çevirdiğim zaman tamamdır. Şimdi orada gösteremiyorum ama şöyle. Evet. Bakın kıvırdım. Boşluklarım gitti, gördünüz mü? Şimdi bu iki ucunu da birleştiriyorum. Bakın. Bunu da böyle açtığım zaman bırakınca kendi kıvrılmış oluyor. Evet arkadaşlar, bağcığımız oluşmuş durumda. Böyle. Şimdi şuranın açılmaması için şöyle bir yöntem yapıyorum. İpin bir kanadını alıp böyle diğerlerinin etrafında çevirip içinden geçirip düğümlüyorum. Biraz sıkı bağlarsak açılmaz. Fazlalık olan yerlerini kesiyorum. Ben patiğimin şu fazla ipini de içine alayım. Evet, fazlalık iplerini içine almayı da göstereyim. Bu arada ben şöyle bayağı bir alttan gelsin istiyorum. Açık renk olduğu için siyah tığ kullandım size gösterebileyim diye. Böyle böyle aralardan, ilmeklerden çıkarıyorum. Bakın arka tarafta gözükmeyecek şekilde. En yukarıya kadar çıkalım. Buradaki birisi başlangıç, birisi bitiş ipim. İkisini birlikte aldım. Bakın. Buradan aşağıya doğru çekiyorum. Bayağı bir ilmek arasından geçirdim. Çok sıkı olmasın. Bakın gayet hoş oluyor böyle çevirdiğimiz zaman. Hemen şuradan birazcık daha geçirmek istiyorum. İplerimizi saklıyoruz yani arkadaşlar. Şimdi buradaki fazlalığımızı artık kesebiliriz. Buna ihtiyacımız yok. Ve çevirelim patiğimizi. Bakın bu şekilde oldu. Şu da diğer patiğimiz. Şöyle alayım ki yan tarafına gelsin şeyimiz.
Bunun adı neydi? <laughs> Kordonumuz. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle hemen patiğimi yan çevirip koyduğum zaman 3. veya 4. boşluktan ilmeğimin birisini 1, 2, 3, 4.'den şey yapmışım burada. Dördüncünün içinden taktım. Dördüncü boşluğun içerisinden taktım. İpimin ucundan da tuttum ve içine doğru çekiyorum. Şimdi bir ucum dışarıda kalacak. Buradan girdi ya, buradan çıkacak ipim. Dikkat edin, aralarının katlarını açmayın. Tekrar buradan girecek. Buradan içe. Bir sonrakinden dışa. Bu şekilde takabilirsiniz veya şu şekilde de takabilirsiniz. Yani buradan takarsanız zaten şuradan içeri, şuradan da dışarı çıkmış olacak. Patiğimizin iç tarafıyla uğraşmazsınız. Tekrar böyle bir sonrakinden aldım. Bir sonrakinden. Bir sonrakinden. Şimdi arka tarafta bizim boşluklarımız yok. Burası çok önemsemiyoruz zaten. Şuradan devam edelim. Evet, buradan da şurayı şimdi ortalayalım arkadaşlar. Biri çok uzun, biri çok kısa oldu ya. Evet. Bunu da güzel şekilde bağlayalım. Patiklerimizi mankenlerimize giydirelim. Hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü patik anlatımımız da bu kadardı. Beğenen herkese çok teşekkür ederim ve abone olmanızı da rica ediyorum. Abone olup beğeni ve yorumlarınıza desteklemenize ihtiyacım var. Her videomda şu ara söylüyorum çünkü kanalım çok yeni. Dediğim gibi desteklerinize ihtiyacım var. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Bebeklerimiz için çok güzel, çok şahane bir patik modeli. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın.